Az kaldı canlarım, çok az kaldı kavuşmamıza. Can hızlı iyileşiyor, yürümeye başladı mı? Daha değil. Ama yakındır bence. Bugün okula bile gitti. E, vallahi çok iyi şey haber bunu ama. E, tabii oğlum, insan hayattan bezmemesi lazım. Ama sağlam da beslenmesi lazım. Allah'ım ya düşündüğü şeye bak yine aklı yemekte. Bizden biz çok selam söyle ha. Tamam söylerim. Eve ziyarete de geliriz. Hediye de alırız. Çok iyi fikir ha. Can çok sevinecek. Günaydın çocuklar. Sağ, Sağ olun. Hocam. Oturun yerlerinizi. Şu ders başlıyor ya. Söyle Memo. Hocam bir insan yapmadığı bir şey yüzünden azar işitir mi? Yani azar işitmemeli. Neden sordun? Hocam ödevim yapmadım da. Müzik memo demek ki tekrar geri döndü. O zaman ilk sözü sınavına seni alayım. Hadi bakalım tahtaya. Hadi Yandık ya. Hadi, önce. Hadi bakalım. Teşekkür ederim. Geçmiş olsun Can. Umarım en yakın zamanda iyileşirsin Can. E tabii ki iyileşecek. Değil mi Can? Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Çok sağ ol. Yoksa bir daha yürüyemeyecek misin? Yürüyeceğim tabii. Başta hep öyle söyleyip kandırırlar. Ya senden gerçeği saklıyorlarsa? Sen ne biliyorsun ki? Şu haline bakılırsa beni bir daha canın istediği gibi dövemeyeceksin. Sen sussana artık. Artık kimseye kabadayılık da yapamayacaksın. Çok üzüldüm senin için. Bana bak. İşte hayatın geri kalanında böyle birileri seni hep korumak zorunda kalacak. Hemen defol git buradan fena yaparım seni. Birazcık tertip düzen küçük bey. Çok mu şey istiyoruz gerçekten? Ya benden canımı iste ama tartım sen isteme yani beni bilmiyor sanki. Sonra bunu geçeceğim. geldi mi? Çoktan geldi. Çoktan mı? Niye erken gelmiş ki? Bir şey anlatmadı. Sadece bir daha okula gitmeyeceğini söyledi. Daha okula gitmeyeceğim demişsin? Evet, dedim. Neden? Bir şey mi oldu? Söylesene. Bir şey demediler. onu söyle, bak beni kandıramazsın. Ben senin kardeşinim Bir derdin varsa söyle bana. Anlasana ne oldu okulda, delik mi adama? Öyle bakmasana, bana baksana, söyle. Bir tane çocuk var okulda. Önceden kavga etmiştik. Ee? O bana dalga geçti, sakatlığımla. Dalga mı geçti? Oğlum ben onu var ya, geçtiği dalga da boğarım he. Şimdi tam sana benzedim oğlum. Ben. Zaten öyleydik. Ama bir farklı. Şimdi zaman. Bence de. Allah, o çocuğu var ya. Göstereceğim günlük kardeşimle Ne geçmek neymiş görecek o? Koçuk beyler hazır mısınız? Okula geç kalacaksınız. Tamam matmazel geliyoruz. Geçmiş olsun canım. Kantinden bir şey ister misin? Meyve suyu falan değil mı sana? Can, Tuvalete götüreyim mi seni? Derste altına falan kaçırırsın. aman ha. Sen kendi işine baksana ya. <laughs> Ayakkabılarını da bağlayayım mı Can? Can, tekerlekli hayat nasıl? Alışabildin mi? <laughs> sen, sen Can değilsin. Aa. Aa. Ne oldu? Ha? Bırak. Ne oldu? Bırak. Ha? Şimdi ha? Bırak. Var mı lan delikanlılıkta? Sakat adamla dalga geçmek Var mı lan? Var mı? Aa. Vallahi bir daha yapmayacağım. Bırak. Yap. yap bakalım lan yiyorsa yap. Ben de seni gelip dönmekten usanmam. Al sana. Aa. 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 Bırak. Bir daha canalal geçe olursa bütün mali toplar giderim he. Ah Memo, kimseyi dövmek yok diye daha kaç kere söyleyeceğim. Gidip kardeşin okulunda nasıl kavga çıkarırsın? Ya baba ne yapayım yani kardeşim beni korumak için geldi. Çocuklar bak, çocuklar bir daha böyle bir durum olduğunda kaba kuvvete başvurmuyorsunuz. Gidip derhal durumu öğretmenlerinize söylüyorsunuz. Öğretmene söylemek geçici bir çözüm baba. Doğrusu yılının başını küçükken ezmek. Ben de öyle yaptım. Kavga hiçbir şeyin çözümü olamaz Memo. Kaba kuvvet sorunları büyütür, çözmez. Bak bir daha böyle bir şey duymayacağım yoksa külahları değişiriz. Anlaşıldı mı? Babam çok kızacak demiştim. Aman! Kızarsa kızsın ne olacak? Kızdı diyencilerimiz mi döküldü ya? Bir kere bu bana olsa. Sen yapmaz mısın aynısını? Yaparım. Hem de bu biçim. İşte bu. Kardeşler birbiri için kavga eder oğlum. Bunu da yapmayacaksak ne anlamı kaldı kardeşliğin? Memo, iyi ki benim kardeşimsin. Velayet davasından önce ara karar için mahkemeye başvurabiliriz Dilek Hanım. Bu süreçte mahkeme çocuklarınıza ihtiyatlı tedbir koyabilir. Yani? Ne demek bu? Bu şu demek dilek hanım ee, mahkeme çocuklarınızdan birini size verebilir. Öyle mi? Birini bari alabileceğim öyle mi? Kuvvetle muhtemel. Ah harika. O zaman benimle kalacak. En azından biri. O zaman hemen hemen işlemlere başlayalım. Tamam anlaştık. bu dışarı attın. Boş ver ya aman. Canım çok sıkıldı zaten. Ama çok daha iyi bir fikrim var. Ne o? Dışarı çıkalım mı? Olur. Durursan, duyarsan haber verirsin. İnsanlık namına. Buyur. Gel, buradaki işi üstüne gidiyoruz. Gel.